Sayın Mahmut Toğrul, H D P Antep Milletvekili. Öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Siz ve partinizi. Ee, kendiniz ve partiniz adına öncelikle Antep'teki sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz size e, siz bekliyor olabilirsiniz ama kamuoyuna sürpriz oldu. Antep'te ilk, ilk kez parlamenter çıkarıyorsunuz, hem de iki tane. Bu konuda görüşlerinizi almak istiyoruz.
Şimdi doğrusu Türkiye'nin yüz yıldır tek tipleştiren, çatıştıran, karşıtlaştıran bu politikasına karşı bizlerin ortaya koyduğu tüm bu bölgede, tüm Anadolu, Anadolu'da yaşayan tüm halkların birlik ve beraberlik içerisinde birbirini değiştirmeden, birbirini değişime zorlamadan bir arada yaşadıkları zaman yaşayabileceklerinin imkanları olduğunu e, halkımıza anlattık. Antep bu anlamda Türkiye'nin gerçekten e, bir halklar bahçesi olduğunun anahtar kentidir. Eğer biz Antep'te bunu başarabilirsek bunu Türkiye geneline yayma ihtimalimiz var. Antep'te Kürtler, Türkler, Aleviler, Sünniler, Araplar, Süryani, e, Rumlar, Ermeniler bir arada yaşadıkları bir kent. Dolayısıyla Antep bizim bu politikamıza, bunu, bizim çoğulcu halkların bahçesini yaratma politikamıza çok ciddi bir destek sundular. Biz inanıyorduk. Bu politika, bu e, güçlü bir argümandı. E, yüz yıldır bizi çatıştıran argümana karşı bizim argümanımız barıştıran, bir arada yaşatan bu argüman halk tarafın, halka doğru anlatılınca halktan büyük bir teve- teveccüh gördü. Biz bunu öngörüyorduk. Hatta daha da fazlasını yapabilirdik. Ee, tabii ki eksikliğimiz var. Yıllardır biz e, Antep'te e, ciddi bir çalışma eksikliği olmuş. Aslında Antep'te çok ciddi bir potansiyelimiz var. E, inanıyorum ki önümüzdeki ilerleyen süreçlerde Antep'te daha da e, bu potansiyeli açığa çıkarma şansını yakalayacağız. Ve burada beşleri, altıları belki daha yüksek sayıda vekilleri tartışacağız.
Bu seçimlerde benim gözlemlediğim, do, düzeltin lütfen yanlışsa eğer, yerel Kürtler de büyük oranda H D P'ye yöneldi. Yani e, Antep'in kendi Kürtleri, e, Adıyaman, e, Maraş, Besni, Pazarcık, e, Birecik, Halfeti, yani yerel daha çok mesafeli duran Kürtler de e, sizin partinize yöneldi.
Çok
Bu etken neden Mahmut Bey?
çok ciddi bir şekilde şimdiye kadar bu bahsettiğiniz kesim e, yıllardır devletin işte Alevi-Sünni çatışması, bizim farklılıklarımızı bir çatışma sebebi yapmış olduğu bir tesirle politika yapılıyordu. E, ama biz bu politikanın yanlışlığını, bu halkların kardeş olduğunu, Alevisiyle Sünnisiyle, özellikle bunu anlattığımızda, Alevilerin sorunlarını en iyi gündeme getiren parti olduğumuzu ifade ettiğimizde, topluma Alevilerle ilgili, Kürt Alevilerle ilgili e, politikalarımızı anlattığımızda, Alevilerde gerçekten bu bölgede daha önce blok halinde C H P'ye veren kesimler e, bizlere ciddi bir dönüş yaptılar. E, bu tesir kendisini Adıyaman'da da gösterdi, Pazarcık'ta da gösterdi, Antep'te de gösterdi. E, gerçekten Yıllardır e, bu devletin zulmüne uğramış Aleviler gerçek çözümün gerçekten kardeşlikte olduğunu, Kürtlerle, Türklerle, e, Alevisiyle, Sünnisiyle bu kardeşleşmeyi başarabileceğimizi, onları ikna ettiğimizi düşünüyorum. Ben de bir bölgenin bir Alevi, e, Kürt Alevisi olarak e, benim de bölgeye gelip bunu anlatmamız, e, Kürtlerin e, Alevilerle ilgili, H D P'nin Alevilerle ilgili politikalarını ifade ettiğimizde çok ciddi karşılık buldu. Çok ciddi bir kırılma yaşandı. Ee, biz e, gerçekten onların sorunlarıyla ilgilenen tek parti olduğumuzu ifade ettik ve gerçekten de bu böyle. Biz onların sorunlarını tespit etmedik. Biz zaten o kesime kendi sorunlarını tespit edip e, sorunlarının çözümü konusunda el birliğiyle beraberce çözmeyi ifade ettik.
E, Sünni Kürtlerde de yani A K P'nin Türkiye'de en çok kaybettiği bir tanesi Antep. Müthiş oranda oy kaybı olmuş.
Kesinlikle.
E, yani bu Sünni Kürtlerinden de oy almışsınız sanırım.
Biz Antep'te açıkçası şunu söylüyoruz. Biz C H P'ye giden o biraz önceki blok halde Kürt Alevi oylarından bir aldık. Sünni A K P'ye giden oylardan üç aldık. M H P'den de sıfır virgül yirmi beş aldığımızı iddia ediyoruz.
Peki onun temeli nasıl oluyor Mahmut Bey?
Çünkü Türkiye'de halklar o kadar bir karşıtlaştırılmıştı ki, o kadar demokratik alan daralmıştı ki e, bu demokratik alanın açılmasının an biricik yolu H D P'nin barajı aşmasına bu halk inandı. Ve bunun biricik yolu da H D P'nin barajı geçmesiydi. Bu etkiyle herkes M H P'den bile, C H P'den ve A K P'lilerin e, Türkiye'nin geleceğini düşünen tüm toplumsal kesimler H D P'ye destek sundular. Biz bunların bir kısmı emanet oyları olabilir. Biz bu emanet oylara sahip çıkacağız. Onların taleplerini dillendireceğiz ve e, burada kalıcı olmalarını sağlayacağız.
Bugün sekiz Haziran.
Evet.
Türkiye nasıl bir güne başladı? Nasıl, ne gözlemliyorsun seçimde bir gün sonrası?
Ben açıkçası Türkiye'nin geleceği konusunda çok kaygılı olan halklar için aydınlık, e, geleceğe umutla bakan bir e, yarın olduğu, gün olduğunu seziniyorum. İnsanlar şu anda bizim Antep'te yolumuzu kesiyorlar, telefon açıyorlar, bir şekilde mesajlarını bize iletiyorlar e, ve e, Türkiye'nin önünü açtığımızı ifade ediyorlar ve gerçekten biz Türkiye'de demokratik alanı e, bundan sonra daha da geliştirerek E, halk, Türkiye, Anadolu'yu bir halklar bahçesine çevirme politikamıza devam edeceğiz.
Peki bu seçimin en aklınızda kalan cümlesi ya da sloganı ya da en çok etkileyen?
Evet, seni başkan yaptırmayacağız. Ee, onu başkan yaptırmadık. A K P'nin, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili ben yetkiyi milletten aldım, her şeyi istediğim gibi yaparım mı? Biz bunun doğru bir politika olmadığını tüm Türkiye halklarına ispat ettik.
Çok teşekkürler Sayın Toğrul.
Çok sağ olun, eksik olmayın.